Sevgili Kova burçları, Ay burcu Kova, yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım, şimdi sizlere bir haftalık yıldıznamenizi vermek istiyorum. Hayırlısıyla iki Nisan iki bin yirmi ikiden sekiz Nisan iki bin yirmi ikiye kadar geçen bir haftalık yıldıznamenizin yorumuna geçmek istiyorum. Şöyle bir bakıyorum genel olarak gökyüzünde neler var. Gökyüzü biraz kovalara dur diyor. Yoruldun dinlen diyor. Belki maddi kaygıların var. Belki sadakatle ilgili sorunların var. Şüphelerin var. Biraz daha sakinleşmen gerekiyor. Özellikle ikili ilişkilerde kova burçları ihanete uğramış olabilirler ya da sevdikleri tarafından maddi manevi istismara uğramış olabilirler. Çünkü Mars ve Kova, Mars'taki, özür dilerim, Kova'daki Mars ve Kova'daki Venüs bunlara işaret ediyor. Bir denge sağlanması gerekiyor ikili ilişkilerde. Aslında çevresiyle uyumlu olan Kova burçları bu hafta biraz çevresine uyum sağlamakta zorluk çekebilirler. Maddi olarak bütçelerini de ayarlamaları gerekecek. Maddi anlamda da bazı böyle ödeme güçlü olabilir. Fakat merak etmeyin, bir ay içerisinde bütün maddi zorlukların yerini Kova burçlarının kazancı alacak arkadaşlar. Kendinizi ifade etme fırsatı bulacaksınız. Düşünceleriniz doğ- doğru yönde ve bir yıl içerisindeki neler yapabilirim, ne gibi sorunlarla karşılaşacağım, bu sorunların çözümü neler gibi sorular kafanı kurcalıyor. beş altı konu var. Açıklığa kavuşturmak istiyorsun. Neden böyle bir şey oldu? Çünkü Boğa burcunda gerçekleşecek otuz Nisan'daki bir güneş tutulması seni bu yönde etkiliyor sevgili dostum. Hem zihinsel faaliyetlerin hem de yeni çevrelere girme çalışmaların sessiz ilerlemek zorunda. Kimseyle bir şey paylaşma, kendin ol. Ne kadar çok kendin olursan o kadar iyiye gidecek gösteriyorsun. Hiç merak etme, kendi başına verdiğin kararlar seni çok iyi yerlere getirecek ve dönüşümü yaşayacağını görüyorum. Hem dönüşüm hem de yıldızlardan aldığın etkiyle beraber gayet iyi bir dönemece girmişsin Kova burcu. Özellikle bu pazartesi ve salı günü yatırım yapmak için, maddi sorunları çözmek için iyi bir planlama yapabilirsin. Geçiyorum Caferi Sadık'ın yıldıznamesine. Kallallahu Teala Ya eyyühellezine amenü sabiri ya sabirü ya rabitü ve tekkullahü lekallehum tüflinuh. Caferi Sadık buyurur ki, ey fal sahibi, bu fal ki sana geldi. Bu niyetini bugün gerçekleştirmeye çalışmamalısın. Yani önümüzdeki haftalara, önümüzdeki aylara diyor gönder. Yani o döneme ilet, o döneme ertele diyor. Ceza gibidir. Ateşlerde kendini niçin yakarsın? İhtiyacını bugünlerden isteme, hasıl olmaz. Eğer sabredersen iyi olur. Zira Eyüp Peygamber aleyhisselam dua etti. İnni mesenniye duri ve ente errahmanürrahim. Ne zaman bu duayı okudu? Hak Teala kabul eyledi. Sen de sabredersen belalardan emin olursun. Eğer önemli bir dileğiniz varsa Eyüp Aleyhisselam'ın duasını yazıyorum arkadaşlar. Sabah yedi, akşam yedi Eyüp Aleyhisselam'ın duasını videomun altına yaza-, yazacağım. Evet. Bunları yazdığımda pek çok işi başaracağınızı gösteriyor. Pek çok işi yapacağınızı gösteriyor. Hiç merak etmeyin. Çok defa da hayatınıza yön vereceğinizi gösteriyor sevgili dostlarım. Ve önemli bir sıkıntıyı geride bırakacaksın. Kendine yeniden bir yön çizeceksin.
Oldukça iyimser gözüküyorsun. Yalnız ikili ilişkilerdeki problemin kaynağı karşı cinsin, yani nasıl diyeyim, bir geri çekilmesi, maddi kaygılar yüzünden geri çekilmesi ve bazı olayları yarım bırakması şeklinde oluyor. Gelecekle ilgili öngörülerin var. Bunu hayata geçireceksin ve evinle ilgili bir sorunu çözebilirsin. Ev alma, ev yaptırma gibi bir sorun da çözülüyor sevgili Kova burcu. Evet. Bazı hataların yüzünden maddi kayıplar yaşamışsın geçtiğimiz haftalarda. Bu hafta sakın hiçbir şey niyet etme, alma, satma, çok fazla harcama gerektirecek. Bu hafta bekleme haftası olacak sevgili dostum. İkili ilişkilerde tıkanma noktasına gelen olay bir mesajla ya da bir telefonla beraber açılacak. Özellikle erkek kova burçları barış yapacağını gösteriyor ve aynı zamanda kendinizi nasıl diyeyim daha bir, yani erkek kovalar kendilerini daha güzel bir yerde bulacaklar. İki kişi arasında kalmışlardı, bocalıyorlardı. Yakın zamanda gelecek planlarını hazırlayacakları birisiyle tanışacaklar. Sürpriz isimlere hazır olun sevgili Kova burcu beyleri. Şimdi etrafında şöyle bir şey var arkadaşlar. İki kişiye güvenebilirsin. İki kişiye güvenebilirsin. Kalanları bayağı bir seni zorlayabilir sevgili dostum. Evet, ışığını alacağını gösteriyor. Aynı zamanda maddi manevi bazı kazançları hayata geçireceğini gösteriyor. Kendini yeniden yapılandırma fırsatı bulacaksın. Evet. Gördüğünüz rüyalar gerçekleşebilir. Bu hafta gördüğünüz rüyalara dikkat edin. Eğer rüyanızda beyaz bir şeyler, akıcı bir şeyler, su falan görürseniz ak- akışa geçeceksiniz demektir. Durağan ilişkiniz akışta olacak demektir sevgili kova burçları. Rüyalara çok dikkat edin. Evet. İşinle ilgili bir görevlendirme olabilir. İşsizsen işe çağrılabilirsin. Annenle ilgili bir sorunu çözüyorsun ve e, Hayalperest birini, hayal kurup gerçekleştiremeyen birisini de hayatından attığını görüyorum. Bu insanın adında S olabilir, A olabilir, K olabilir. Bunları da hayatından gönderdiğini görüyorum. Düşmanlarınla ilgili de diyeceğim tek şey, şerli insanlar olabilirler. Sen en iyisini yapıyorsun. Fazla yüz göz olmuyorsun. Onlarla ilgili sorunların olduğunda yani bir köşe, farklı adımlar atıyorsun. Onlarla dediğim gibi yüz göz olmaman en güzeli gösteriyor arkadaşlar. Şimdi yön bulmakta zorlandığım bir konu var. Acaba şehir, hangi şehirde yaşasam, hangi şehirde çalışsam, neleri yapsam gibi böyle yön bulmakta zorlandığım pek çok konu var. Onu çözdüğünü gösteriyor. Yön bulmakta zorlandığın konular inan ki takır takır çözülecek sevgili dostum. Bakınız, şimdi bir haber göndermek istiyorsun Kova burcu. Nasıl diyeyim? Bir iş haberi olabilir, iş başvurusu olabilir. Uzaktaki birisiyle haberleşme, oraya gitme çabası olabilir. Bunu gerçekleştiğini görüyorum. Her türlü kötülükten emin olacaksın. İş çabaların, başka şehirde çalışma çabaların çok güzel sonuçlar verecek. Hedeflerine çok kolay ulaşıyorsun ve biraz da nasıl diyeyim, baskın bir karakter. Yani Marsisyen bir karakter. Çünkü Mars Kova burcunda ya. Böyle Marsisyen karakterler, maço karakterler ve sürekli ego yapan karakterler etrafında olabilir. Sevgilin olabilir, erkek arkadaşın olabilir, olabilir de olabilir. Bunları uzaklaştırdığını gösteriyor. Bunlardan yani uzak duracaksın ve bunların da biraz da yani havasının boş olduğunu ispat edeceksin. Öyle de bir sıkıntılı süreçleri gönderiyorsun hayatından. Bir hayvanı dost edinebilirsin, bir yoksula yardım edebilirsin. Zaten cuma günündeyiz. Hayırlı, özür dilerim. Ramazan'ın ilk günündeyiz, cumartesideyiz, Ramazan'ın ilk günündeyiz ve e, şöyle bir şey arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar diyecektim. Hayırlı cumalar nereden <laughs> geldi? Onu da dilim sürçtü, kusura bakmayın. Hayırlı Ramazanlar olsun. Hayır ve bereketinizi yapacaksınız. Bu hafta mümkünse fitrenizi, zekatınızı verin canınıza ve her türlü malınıza çok iyi gelecektir. Ne kadar çok sela okunursa fitrenin, zekatın üzerine o kadar verimli olursunuz sevgili dostlarım. Bunları da söylüyorum ve sıkıntıları, üzüntüleri atacağınızı gösteriyor. Hayırlısı olsun sevgili dostlarım. Zikrinizi veriyorum Kova burcu. Ya Rauf zikri. Tekrar sayısı iki yüz seksen yedidir.
Şefkatli olan, acıması bol olan, merhamet eden anlamındadır. Her zaman biliyorsunuz, siz yerdekilere merhamet edin ki yukarıdakiler de göktekiler de size merhamet etsin, melekler de size merhamet etsin, Yüce Allah da size merhamet etsin demektir. Merhamet edin, merhamet görün arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Önümüzdeki cumartesi görüşmek üzere Satürn Day'de tekrar görüşeceğiz. Bir haftalık yorumlarınızı tekrar yapacağım. Hoşça kalın dostlar.